Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli arkadaşlar, birinci dersimizde bu harflerin isimlerini görmüştük. Mahreçlerini görmüştük. Bu dersimizde ise harekelerden bahsedeceğiz. Tabi bu bahsettiğimiz harflerin isimlerinin sadece baş harflerini kullanıyoruz. Ve üzerine gelecek harekelerle de yanına sesli harfler koyuyoruz. Çizgimiz yukarıda olunca E sesi veriyoruz. Altta olunca İ sesi. Bu şekilde ötre diyoruz. Ötre olduğunda ise Ü sesi veriyoruz. E, İ, Ü, B, B, Bü, T, T, Tü, F, F, F. Peltek harfiydi. Ona göre dilimizi çıkartıyoruz. C, C, C. Dilimizin ortasını yukarı kaldırarak. H, H, Hu. Boğazımızın ortasını sıkarak çıkartıyoruz. H, H, Hu. Boğazımızın üstünü, üst bölümünü sıkarak, hırlatarak okuyoruz. D, D, Dü. Z, Z, Z. Peltek harfimizin ikincisi. En çok S'de dilimizi çıkartıyoruz. Sonra biraz geri çekerek Z, Z, Z. Ra, Ri, Ru. Z, Z, Zü. Keskin. S, Si, Sü. Bu ikisi keskin harflerden. Ş, Şi, Şu. Yani dil ortasından. Sa, Si, Su. La, Li, Lu. La, Li, Lu. Üst azı dişlerden alimlerimiz gemi limana yanaşır gibi dilin aynı şekilde o azı dişlerine yanaşması suretiyle çıkartılmasından bahsederler. La, li, lu. Ba, li, bu. Va, vi, zu. Peltek harflerinin üçüncüsü. Dilimizi hafif dışarı çıkartıyoruz. A, i, u. Boğazımızın ortasını sıkarak aynı H gibi. Ga, gi, gu. Bu da boğazımızın üst bölgesini sıkmak suretiyle. Ga, gi, gu. F, fi, fü. Ga, qi, ku. K, ki, kü.
L, Li, Lü, M, Mi, Mü, N, Ni, Nü, V, Vi, Vü, H, Hi, Hü, Y, Yi, Yü şeklinde okuyoruz inşallah. Bir sonraki dersimizde bu harflerin başta, ortada, sonda yazılış şekillerini, yazılış şekillerindeki farklılıkları göreceğiz. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.